Ayıramazsın.
Hatay Büyükşehir Belediyesi ile İskenderun Belediyesi arasında birkaç aydır devam eden gerginlik tırmanıyor.
İnşallah o çalışmalar yapılıyor. Abi neredeydi?
Başkan Savaş'ın tavrına çok sinirlendiği sözlerinden de anlaşılan Belediye Başkanı Seyfi Dingil, araç sahipleri ve esnaflardan da büyük tepki toplayan parkomat uygulamasını yirmi beş metreden küçük caddelerde kaldırmaya hazırlanıyor.
Gece yeşil alanların içerisinde bize ait olan dolgu alanları içerisinde milli emlaktan biliyorum, o evrakları dağıttım size. Orada ücretsiz park yerleri vardı.
Karşılıklı ataklar ve gerginlikle devam eden Hatay Büyükşehir ve İskenderun Belediyesi'nin gerginliği sahilde dolgu alanı üzerindeki sosyal tesisler nedeniyle de tırmanmıştı. Son yaşanan gerginlik ise İskenderun Belediyesi'nin şehrin muhtelif yerlerinde oluşturduğu ücretsiz otoparklardaki tabelaların gece geç saatlerde Hatay Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri tarafından sökülmesiyle tırmanışa geçti. İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil düzenlediği basın toplantısında Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'a ateş püskürürken gazetecilere de İskenderun'a sahip çıkın, şehrin haklarının gasp edilmesine izin vermeyin dedi. Dingil konuşmasına şöyle devam etti.
Gece yeşil alanların içerisinde bize ait olan dolgu alanları içerisinde milli emlaktan biliyorum, o evrakları dağıttım size. Orada ücretsiz park yerleri vardı. beş altı tane yapmıştık. Peteğin arkası, Balıkhanenin yanı, ne bileyim o sahilde Doğan petrolün karşısı, Doğan gibi, doğum evi yeri, ne bileyim ben bunun gibi, Ziraat Bankası'nın karşısı, İşkur'un yeri, yani bize ait olan, mülkiyeti bize ait olan, hiçbir yetkisi olmamasına rağmen dün gece sanki arkasından atlı mı geliyor, ne geliyor?
Eski doğum evi yeri. İşkur'un da yeri vardı herhalde. Eski sebze Eski hal.
Bir kaç, kırk iki miydi? bir kırk üçte şu araçla Büyükşehir Belediyesi fotoğraflarını da çekmişler. İşte burada var araç. Plakası da var. Ulaşım trafik sıfır bir Ceyhan Van Zonguldak on sekiz. Hatay Büyükşehir Trafik Şube Müdürlüğü'ne ait bir tane pick-up, işte orada siyah bir pick-up. Dün gece bir kırk üçte ne kadar lehvan varsa hepsini kesiyor, söküyor, vidalarından ayırıyor. Aracın arkasına atıyor, kaçıp gidiyor.
E ben şimdi yenisini yaptırıyorum. Ve şimdi yarın sabahtan itibaren de yirmi beş metrenin üzerindeki bütün cadde, sokakları iptal ediyorum. Otopark şeyini iptal ettiriyorum, ediyorum kendim. Yani şurası on iki metre. Benim önümden geçen yok. İki tarafa da park kararı almış. Bu da yasal değil. U K M. U K M dediğin Hatay Büyükşehir'in kendi memurlarının oluşturduğu bir kurul.
Ulaştırma Koordinasyon Merkezi.
Ulaştırma Koordinasyonu ama Büyükşehir'in oluşturduğu. Hangi ilçeyle alakalı bir karar alınacaksa, arzu ederlerse buradan belediye başkanını veya bir yetkiliyi çağırırlar. Yani on kişilik bir ekip, dokuz tanesi Hatay Büyükşehir'in memurları, bir tane de diyelim Hassa'yla alakalı olursa Hassa. altı metre, sekiz metre, on metre, on iki metre, yirmi beş metrenin üzerinin altındaki bütün caddeleri yarın sabahtan itibaren iptal ediyorum. Yasal da değil. Bugüne kadar dedik kavga dövüş olmasın. Ama dün akşamki hareketi bardağa taşıran son nokta oldu. Yani bu kadar edepsizlik, terbiyesizlik niye? Yani İskenderun halkına bu zulüm niye? Sen zaten caddelerden alıyorsun. Ben vatandaşa ücretsiz otopark yapmışım kendi alanıma. Ücret almıyorum. Yani derdin ne?
Başkanım,
Verdiğin müteahhit para kazanamıyor. Ondan mı derde düştün iki ay içerisinde? Niye, niye derd, niye derde düşüyorsun? Gece bir buçukta geliyorsun, ikide geliyorsun, patır patır söküyor. Savcılığa da verdik. Şimdi Canan Hanım geldi mi? Savcılık sayı numarasını da size vereyim. Savcılığa da verdik.
başkanım diğer ilçelerde böyle bir şey yapıyor mu Büyükşehir Belediyesi?
Kim?
Diğer ilçelerde böyle bir uygulama yapıyor mu?
Hiç yok. Sadece İskenderun sevdası var bu arkadaşın.
Peki başkanım, sabahleyin bir arbede yaşandığı söyleniyor. Bu konuyla alakalı mı?
Haberim yok. Ben Adana'dan şimdi geldim. Nerede arbede yaşanmış?
Arka belediyenin arkası.
Yok, bilmiyorum. Bilmiyorum. Haberim yok. Arkası kilisenin malı.
Orayla alakalı da bir otoparkla ilgili söyleniyor.
Arkadaşlar şunu lütfen bilin. Yani bana soru soruyorsunuz da size doğruyu anlatıyorum. Lütfen çarşıda anlatın. Arkası mülkiyet kilisenin. Mülkiyeti olmayan yerde otopark olmaz. Yıllardır orası belediyenin hizmet alanı. Bugün kilise bizi mahkemeye verse alır. Orası büyük şehrin değil, benim de değil. Belediyenin arkası olduğu için yıllardır kilisenin.
Hasan İhsan döneminde bina yapılırken.
Hasan İhsan döneminde gelmiş, adamlar da peki demişler. Bir anlayış göstermişler. Benim olmayan yeri Antakya'dan gelip sen ne hakla alırsın? Ben sadece evvelsi gün duydum.
Evet.
Bir memur gelmiş Antakya'dan, çocuklar izah etmiş, bir bayan avukat gelmiş, gitmiş, onu duydum.
Bugün de, evvelsi günde o, dün gece de bir kırk üçte gelmiş işte burada Büyükşehir Belediyesi'nin aracı, MOBESE kayıtlarında var, savcılığa da verdik. Suç işlemiş. Bizim kendi alanımız, kendi insanımız, İskenderun halkının bedava park ettiği yere geliyor, gece kesiyor. Sabahleyin farkına vardık, ben Adana'ya gitmiştim. Çocuklara dedim şey yapmayın, biz yenisini yaptırırız. Bu sefer kaynaklı yaptırıyorum arkadaşlar. Vidalıyı sökmüşler, kaynaklıyı sökemezler. Arkadaşlar kaynaklı yapıyor. Büyükşehir bundan sonra sökmek istiyorsa oksijen makinesiyle gelmesi lazım, kesmesi lazım. Yani bu kadar edepsizlik, bu kadar ahlaksızlık olmaz. Yani derdin ne?
Şimdi park
Bu İskenderun halkından ne istiyorsun arkadaş ya? Ne istiyorsunuz ya? Ayıp ya. Yani illa altı lira, sekiz lira, bir saat durdu mu yirmi lira mı almak lazım?
Başkanım onlar
Antakya'da otopark iki lira, bende üç liradan başlıyor. Aynı Büyükşehir Belediyesi'nin kararı. Niye orada iki lira?
uygulamayı kaldırıyor muyuz başkanım?
yirmi beş metrenin üzeri, onu da mahkemeye verdim bugün yarın, yasal olmadığını. Yani ana caddeler zaten trafik yoludur, vatandaşın yoludur. Oralardan ben bile alamam sağlı sollu durmaktan. Sadece imarda otopark görülen yerlerden alırsın. Denizli, Konya, ne bileyim Karabük, Isparta hep kazandı. Tüketici hakları kazandı. <clears throat> Ama biz dedik ki bu şehir içinde trafik rahatlasın diye on beş aydan beri hala anlatıyorum, hala anlatıyorum. yüz yirmi bin liraya Payas, Erzin, İskenderun ve Antakya'nın işletme hakkını Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde bütün arkadaşların onayı alınarak bütün partilerin yüz yirmi bin liraya verdik dört ilçeyi. Her ilçe yirmi yirmi beş bin lira. Yüzde ellisi benim, yüzde ellisi Büyükşehir'in. İskenderun Belediyesi'ne düşecek on bin, on beş bin lira. Dedik ki bir lira yapalım ana caddeleri, vatandaş işini görsün. Hemen orayı boşaltsın. Yani trafik sıkışmasın. Adam koyuyor arabasını akşama kadar. Şimdi şu karşıda benim caddede sağlı sollu, onu zaten trafik rapor tuttu, biz de tuttuk. Mahkemeye onun için de başvurduk. Yani otoparklar trafiği rahatlatmak içindir. Antakya Büyükşehir'in yaptığı otopark uygulamaları trafiği daha da sıkıştırıyor. İki tarafa otopark iznini veriyor, vatandaş kitleyip gidiyor. Birileri geliyor bankada, belediyede işi var, o da yanına koyuyor. Oldu mu üç araç? <clears throat> Bir araç zor geçiyor. Her tarafı hata, her tarafı döküntü, her tarafı başından beri ahlaksızlık.
Başkanım başından yanlıştı zaten bu uygulama.
yüz yirmi bin liraya aldı, bir lira, bir lira olsun dedik.
on üç buçuk trilyona bizden sonra verdiğimiz İmar Limited şirketi yetkiyi Büyükşehir'e verdik. İmar Limited'e devrediyor. O da on üç buçuk trilyona bilmem ne şirketlerine veriyor. O da ayrı bir tankiye, o da ayrı bir dava konusu.
Başkanım tabelaları kaldırmayı düşünüyor musunuz?
Şeyi kaldırdık işte onları.
Hayır işte.
Parkomat tabelaları.
Parkomat tabelaları. Onlar onlar hani şeyleri
Caddelerdeki.
Tabii.
söktüler. Siz de yarın kendi bünyenizdeki yirmi beş metre altındaki yerleri kaldıramaz mısınız?
Şimdi kaldıracağım. Tabii yarından itibaren sabahtan kaldırıyorum. İşte zabıta müdürümüz burada.
Dar sokaklarda var bir sürü, bir sürü tabela.
Ha? Yani derdin ne arkadaş? Neye uğraşıyorsun? Antakya'da iki lira. Fayans sokmamış.
Son dönemde Lütfü Savaş'la birebir görüşme yaptınız mı başkanım bu konuyla alakalı?
Aramıyor ki beni.
Özellikle yaptığımız kahvaltılı toplantıdan sonra.
En son, en son Yılmaz Akpınar. Abi dedi o seni çağırmadı, sen çağır kentsel dönüşüme. Aradım. Adamları çıktı. Ondan sonra davetiye yollattırdım.
Zaten kendi, kendi çıkmıyor.
Bindi Antakya'ya gitti, davetiyesini bıraktı, Antakya'ya gitti. Geldi, gelmedi. O gün sabah baktım ki bilmem ne lokantasında bizim kentsel dönüşüm yapacağımız gün lokantanın birinde kahvaltı yapmış. Gitmiş meydan mahallesini karıştırmış. Biz burada kentsel dönüşümü yapıyoruz. O da meydan mahallesinde. Ya arkadaşlar bu memleket bizim. Ben yarın yokum burada. Burada sizler varsınız. Yarın ben de sokaklarda vatandaş gezeceğim. Yani lütfen partiyi bir tarafa bırakın. İş Antakya İskenderun'a kaydırdılar. Ben sizden rica ediyorum, şu memleketin hakkını savunun. Buradan kimler geldi, kimler geçti. Yani bunları aldı. Yarın Antakya'da AK Parti aldı. Burada atıyorum C H P aldı. Lafın gelişi. Abi, tabloyu geriye çevirdim. Üç sene sonra hiçbir belli olmaz. Burada kim alacak, orada kim alacak. Ama İskenderun malı kalsın kalsın. İsterse AK Partili olsun, mal burada kalsın. Buranın hakkını gasp ettirmeyelim. Yani uygunsuz bir davranış değil mi? Gecesi ikide geliyorsun sen bütün tabelaları söküp.
Tabii canım, tabii. Eşkıyalık, eşkıyalık.
Eşkıyalık ya.
Yangından mal kaçıyor yani.
Peki başkan, şimdi bunu söyledin de bu kentsel dönüşüme bağlı olarak karayolları yerinin re- rezerv alanına dönüştüğü söyleniyor.
Dönüştürdüm.
Ne, ol- ne olacak orası? Teknopark olmayacak mı?
Arkadaşlar <clears throat> şimdi rezerv alanı demek bütün yetkinin Çevre Bakanlığı'na devredilmesi demek. Çevre Bakanlığı İskenderun Belediyesi'ne devretti. İskenderun Belediyesi'ne tahsis. Yani İskenderun'da bu mal kalsın diye, yarın elli dönüm ve yukarısını büyükşehir yeşil alan park diye almasın diye Maliye Hazinesi Çevre Bakanlığı bize tahsis etti. İki, rezerv alan olduğu zaman bakanlığın yetkisinde oluyor, Çevre Bakanlığı'nın ve bütün proje maliyetini, imalat maliyetini, bütün masrafını aynı asfaltta olduğu gibi. Nasıl İlbank'a devrettim asfaltı? Elimi sürmüyorum. İlbank'tan müfettiş geliyor. Karot alıyor, ölçüyor, biçiyor.
Ne kadar geliyor, hak edişini yazıyor, vatandaş gidiyor hesabına para yatıyor. Bizde ne para giriyor, bize ne para çıkıyor asfaltla. Ben asfalt alım ihalesi yapmadım. Asfalt yapım ihalesi yaptım. Aradaki fark var. Biri yaptığın asfaltı İller Bankası gelir, ölçer, biçer, e, şeyine bakar, numunesini alır. Çünkü sekiz santim, on kilometre veya beş santim bunların ölçüleri, karayolları bu işte uzman. Geliyor, ölçüyor, biçiyor, ne kadar? Bir trilyon. Yazıyor hak edişini. Vatandaş gidiyor, müracaat ediyor İlbank'a. İlbank da bunun hesabına yatırıyor. Asfalt alımı öyle değil. Oradan elli ton mu çıktı, yüz ton mu çıktı, on ton mu döküldü? Bu iş ters iş. Bizimki asfalt yapım işi, alım değil. O yüzden İlbank'a devretti, elimizi sürmüyoruz. Hesabı, kitabı devlet yapıyor. Ben İller Bankası'na borçlanıyorum. İller Bankası da bir sene ödemesiz on yıl içerisinde yüzde on iki buçuğu geçmemek kaydıyla benden kesiyor. Hani bazıları yazıyor ya otuz ton çıktı, kırk ton çıktı, beş ton çıktı. Öğrenmeden lütfen gelin, bana istediğinizi sorun. Ben öyle bir iş yaptığım zaman da çıkıp şov yapacağım. Yani e, bir tabela mabela asma heveslisi değilim. Yıllardır burada çalıştım. Ben reklamı da sevmem. Yani büyük şehir gibi şu Türkmenistan Parkı, dilekçeyi verdik. Kore Parkı yaptık. Büyük şehirden bizler geçirdik. Ertesi gün bir baktık ki on milyarlık bir totem. Hatay Büyükşehir Belediyesi. Şurada işte köşede. Ulan bir çiçek mi ektin? Bir bardak su mu döktün? O parkımı düzenledin. Mülkiyeti bana ait.
Çay bahçelerinin akıbeti ne oldu başkanım?
Mülk... He?
Çay bahçelerinin.
Çay bahçeleri benim.
Belediyeye ait.
Çay bahçeleri şimdi adaleti ve adliyeyi yanıltmaktan Lütfü Savaş'ı mahkemeye verdim. Çünkü daha tebligat gelmedi idari mahkemeden. Tebligat gelmedi daha.
Ama başkanım,
Fotokopi mi göndermişler size başkanım?
Fotokopi şöyle, beyaz bir kağıda Büyükşehir'in amblemi var. İşte şu idari mahkemenin kararıyla biz bunu aldık. Hemen ertesi gün idari mahkemeye gittik. İdari mahkemede adliyeyi yanıltmaktan, idari mahkeme de bayağı üzüldü başkanı. Hakikaten üzüldü. Adliyeyi yanıltmaktan, adaleti yanıltmaktan Büyükşehir'i de mahkemeye verdik, Lütfü Savaş'ı da verdik. Bugün yarın kararı da çıkar zaten.
Peki başkan bu şeyde, bu otogarda bu.
başkanım ben mi eksik biliyorum?
Abi geziyor ya işte. Büyükşehir'in aracı, Büyükşehir'in aracı dün gece bize plakayı verdiler.
Ama yani bunu bekliyorum buradaydı.
Plakayı verdiler, gezdik, bulduk.
Otogar burası.
Tabii tabii. Araba burada, şehirde, demin de belediyenin önündeydi.
İşte her yerde geziyor.
Düzenlediği basın toplantısında gazetecilerin sorularını da yanıtlayan Belediye Başkanı Seyfi Dingil, karayolları arazisiyle ilgili Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan İskenderun Belediyesi'ne yapılan tahsisi ve Feyazan Kanalı konularına da açıklık getirdi.
Tüm sahil ve şeridi ve kullanım alanları büyükşehire ait olduğu söyleniyor kanunen.
Tamam.
Burada bir yanlışım varsa düzelt.
Var, var. Yanlışım var. Hemen giriyorum. İstiyorsan belgeleri de geçen verdim sizlere. Sen almadın mı tobar halinde?
Var, aldım.
Bir il büyük şehir olduktan sonra dolgu alanı yapılırsa büyük şehire ait. Büyük şehir olmadan önce yapılan dolgu alanları o ilçe belediyesinin hakkıdır.
O belediye.
Maliye Ba- zaten bir o var, iki Maliye Bakanlığı da iki bin altı yılında Milli Emlak Genel Müdürlüğü vasıtasıyla İskenderun Belediyesi'ne devrettiğine dair üzerinde dört tane çay ocağı, bir tane balıkhane diye onları da resmen yazdığı halde İskenderun Belediyesi'nin mülküdür diye belge var Maliye Bakanlığı'ndan. Bak iki bin on dörtten, yani şu anda diyelim ki beş yüz metre bir dolgu yaptım büyükşehir. Büyükşehir olmadan önce olan bütün dolgu alanları o ilçenin veya beldenin diyeyim. Büyükşehir yoksa da sonradan olmuşsa beldenindir.
Peki.
Yani diyelim ki Muğla'da küçük bir belde var, dolgu alanı var. Muğla büyükşehir oldu. O belde veya işte ilçe diyelim oldu sonra oranın.
Yani bizim.
Bizim tabii ya, bizim.
Peki başkanım, karayolları arazisine siz ekolojik park yapsanız Büyükşehir buraya da takıp tabela gitmeyecek mi?
Evet.
Ama işte şey, bak
Aynı şey zaten.
Ama sonradan yapılıyor bu.
rezerv alan, tabii rezerv alan ilan ettim. Rezerv alan ilan edilmesi demek maliyeden Çevre Bakanlığı'na geçmesi demek.
Ondan ötürü mü rezerv alanı?
Çevre Bakanlığı'na geçti. Çevre Bakanlığı da İskenderun Belediyesi'ne tahsislidir diye yazı verdi.
Kendisi yapacak. Ha.
Yani ileriye dönük, yarın biz olmayız, birilerinin elinden gitmesin diye, İskenderun'un malı olsun diye.
Çevre Bakanlığı
Anladım.
Şimdi maliye hazinesi, Türkiye'deki bütün kamulan yeri maliye hazinesinin.
Anladım.
Ama yarın biri çıkar der ki elli dönüm burası, yirmi dönümden büyük bir yeşil alan. Mahkeme açar, şunu yapar, bunu yapar. İskenderun halkının elinden gitmesin diye rezerv alan ilan ettim. Rezerv alan demek Çevre Bakanlığı'na geçiyor. Oradan da direkt bizim İskenderun Belediyesi'ne tahsis yazısını alıyor. O yüzden dokunamıyor.
Çevre Bakanlığı mı gönderdi bu yazıyı?
Tabii.
İskenderun Belediyesi'ne tahsis.
Tabii tahsislidir diye.
Ne zaman geldi?
Yok oldu on beş yirmi gün oldu. Bir ay oldu. Zaten onların bütün belgelerini bugün Adana'ya gittim.
Tahsisli demek ki onay demek
Orada palmiye ağaçları var.
Tahsisten ötürü şey yapıyor.
Onları hep bir takım halinde yapıp dağıtacağım. Takım halinde yapıp dağıtacağım.
Peki başkanım, e, rezerv alanı ayrıyetten yapılaşma izni veriyor mu size?
Yok, yapılaşma izni yok. Arkadaşlar dün bana da sordular. Rezerv alanı diye bazıları, mesela C H P dün bana şey veriyor.
Sadece park bahçe galiba.
Kanunda öyle yazıyor.
Önerge.
Değil mi?
Kanunda yapılaşma izni diye yazıyor.
Önerge veriyor. Rezerv alanıyla yapı değil.
Biz rezerv alanı yapmaktaki gayemiz İskenderun halkına olsun diye oraya bina yapılmayacak.
Aynı, aynı şekilde şey olacak.
Sırf yeşil, aynı park, park, park. Zaten bu parkın garantisini vermezsem maliye bize vermiyor. Yani bina yapacaksan diyor, bırak karayolları yapsın diyor. Yasaya göre karayolların mülkleri satılır, duble yola ayrılır. Yani ben bina yapacağım, karayolları yemeyecek. Mümkün değil, hemen anında iptal ederler. O şerh de var. Yani oraya ben bina yapamam.
Şertmiş.
Tabii.
Ha, şert de var zaten değil mi?
Yani ben para kazanacağım da karayolları akılsız mı, para kazanmayı bilmiyor mu?
Yani.
Metresi üç bin beş bin dolar orada. elli yedi dönüm çarparsan altı yüz yedi yüz trilyon yapıyor. Biz onu alma mücadelesini verdik. Ve sonrasında da elimizden gitmesin diye rezerv alan ilan ettirip Çevre Bakanlığı'ndan tahsisini aldık.
Feyzan kanalının ıslah ve düzenleme ihalesini kazanan müteahhit Gökhan Gökten'i gazetecilerin önünde arayan ve işin başlama tarihi konusunda bilgi alan Belediye Başkanı Seyfi Dingil, Kurban Bayramı'nın hemen sonrasında çalışmaların başlayacağı bilgisini aktardı.
İçinden bahsetmedim
Doğru söylüyorsun ama eksik
Feyazan kanalı ne
ki.
söyledin sen.
zaman başlayacak lütfen?
Açık ama mesela bir şey yapamayacak.
E, tamam, içini biliyorum.
Yani bilmiyorum da bize bir tarih ver, yani bir şey ver. Biz ben de ben de bekliyorum basın.
Şunu, onu bari şey
He. Yani en geç bayram biter başlarız diyorsun.
beş kez de videoda
He, yoksa şey yapayım yani. He. Yılmaz Bey, bak Yılmaz burada, bütün basın burada, ben onların yanında diyorum. Aleyküm selam, selam bile buradaymış. Abi. Tamam, e, bayramdan hemen sonra diyor. Yani şimdi de başlasak bile bayram giriyor diyor. Bayramdan sonra. Bayramdan sonra, tamam, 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 tamam.
bir Ekim yani.
Yani bizde bir problem kalmadı. Müteahhitle devlet su işlerinin arasında biz hepsini bitirdik.
şey arasında.
Ee, bayramdan sonra kesin başlarız.